Zor. Wow. Tamam, bırak onu. Şimdi bunu böyle bir yavaş. Wow. Wow. Ne yapıyorum?
Tamam Rana, ben iniyorum ya. Kapatayım.
Ha, tamam. Tamam o zaman çıkalım ya.
Ay korktum şimdi düşeceğim diye.
Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm.
Herkese selamünaleyküm. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Güzel ablalarım, güzel kardeşlerim, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Elhamdülillah bizler de iyiyiz.
O zaman neden gülüyorum ya?
Ya ben bilmiyorum neden ama
Bilmiyorum değil, ben biliyorum.
bugünlerde vlog çekmek istemiyorum. Yani neden böyle ben de anlamıyorum. Sanki bir konu yok, ne bileyim. İzlenmelerimiz düştü, biraz moralim bozuk. Ondan sonra o yüzden yani ne bileyim hani diyorum ki belki de kısmetimizde yoktur bu YouTube'da video çekmek. Bilmiyorum yine de.
Yok ya, inşallah iyi olacak.
İnşallah.
Çünkü bayram daha yeni bitti olduğu için herkes...
Belki de herkes bayramla şeydi, meşguldü. Çünkü misafirler geliyor, gidiyor. Biz gidiyoruz misafirliğe, ondan sonra ev işleri falan derken belki de hani izleyemediniz. İzlemediler. Ama bilmiyorum, kalbim kırık sanki biraz. Neyse şimdi bizim misafirlerimiz geldi. Akbar abinin ailesi geldi. Çocuklar oynuyorlar. Onlar da yukarıya Rabi yengeyle selamlaşmaya gittiler. Şimdi Rana misafirlerimiz için böyle ikramlık şeyler alacak. Şey istedim ondan, böyle cips alsın. Bir de numko oluyor burada. Kuru yemiş. Bu da bir de içecek oluyor elmalı. O bayağı lezzetli oluyor. Tamam Rana, gidince göster ikramla.
Tamam o zaman ben gidiyorum. Tamam, sen konuş.
Evet, şu anda bizler marketten aldıklarımızı böyle ikram edeceğiz. Bir de burada da içeceklerimiz var. Bunlar çocuklar için, bunlar büyükler için. Şöyle bisküvit, ondan sonra Lay's, bir de böyle kuru yemiş.
Evet, şimdi hazırlık oldum. Şu anda yani bu küçük bardaklar çocuklar için, büyükler için büyük bardaklar. Şimdi bunlar hepsi çocuklar aşağıda oturacak, büyükler yukarıda.
Çocukların hangisi?
Tamam sen git, ben alacağım. Evet efendiler.
Joe. Evet, şimdi bizim misafirlerimiz gitti. Çok çok güzel vakit geçirdik. Çünkü uzun zaman olmuştu. Akbar abinin işinden tatil olamıyordu. Rana da olmuyordu. O yüzden hep beraber böyle oturduk, sohbet muhabbet ettik. Şimdi biz de birisine misafir olmaya gidiyoruz.
Yani abla da evde.
Evet, Meryem ablanın evine uğrayacağız.
Büyük Meryem abla da.
En büyük abla. En büyük abla değil mi? Evet, o biraz şey böyle sinir oluyor. Hani diyor ki hiç uğramıyorsunuz bana, aramıyorsunuz, sormuyorsunuz. O biraz daha böyle masum, biraz kırılgan bir abla.
O yüzden ona gideceğiz, uğrayacağız.
Şimdi gideceğiz, o biraz sinir olacak ondan sonra.
Yumuşayacak ondan sonra. Ondan sonra gülmeye başlayacak, çocukları sevecek, bizimle böyle selamlaşacak. Ama ilk önce o sinirini göreceğiz.
İlk önce konuşmayacak.
Böyle yapacak bakın. Böyle yapacak ilk önce.
Ne var? Diyor ne var? Ne var?
Bunlar kim? Böyle yapacak.
Böyle yapıyor. Al o zaman sen.
Büyük ablaları.
Bugün sen motor kullan.
Bugün ben mi kullanayım? Hadi o zaman ben kullanayım.
Tamam. Bir kere ya dene ya, böyle yap. Nasıl oluyoruz?
Rana ben düşerim şimdi.
Neden düşüyorum? Oy, no.
Muhammed Emre gidelim. Rana arkaya gidersem tut beni. Bu fren mi? Hangisi fren?
Tamam, ilk önce anahtar da tak.
Ay Rana korkuyor.
Korkuyorum da ne var? Bu değil.
Daha anahtarı bile bilmiyor. Hangisi bu mu?
Bu da değil.
Hangisi söyle?
Evet. Evet, bu.
Bu. Bitiyor hocam.
İçeri. Evet. Oldu. Şimdi
Açıldı.
bunu böyle vur.
Tamam bunu çekeyim anahtarı.
Yok. Vur.
Bunu.
Ha, arkada bu. Bu şey oluyoruz.
Şimdi düşeceğim. Rana beni düşürecek.
Ha. Vur. Biraz böyle güçlü vur ya. Nasıl? İyi bak onu. Yapma be. Bak böyle.
Rana ben nasıl yapacağım?
Çok yani.
Oo. <laughs> Öyle çarpmayayım da.
Yok yok, hiçbir şey olmayacak. Lamba aç ya.
Evet gidiyoruz. Tüt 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 tüt.
Böyle yap biraz. Biraz dedim sana.
Biraz yapıyordum.
Çok az bir şey. Bugün sen.
Muhammed Emre'ye bak.
Saf. Çok.
Sen bebini bekle. Korktum. Dur ben kendim çalıştıracağım dur.
Dur. Bunu. Ya bak biraz.
Dur ben çalıştıracağım.
Bunu böyle vuruyor. Bunu bu pere gitar ha. Zor. Wow. Tamam, bırak onu. Şimdi bunu böyle bir yavaş. Wow. Wow. Ne yapıyorum
Tamam Rana ben iniyorum ya. Kapatayım.
ben? Tamam. Tamam o zaman çıkalım ya.
Ay korktum şimdi düşeceğim diye.
Ben buradan iki tane pantolon aldım. Buradan değiştirdim. Yani ben bayramdan önce aldım. Şimdi ben değiştirdim. Burada market bizim evde çok yakında. Bu karşıda buradan abla da ev. Burada market var. Yani alışveriş market burada. Ben pantolon aldım. Kızlar da burada. Muhammed Emre orada.
Evet, şimdi biz geldik. Abla da yani böyle ne ikram ediyorum bize?
İçecek.
İçecek. Ondan sonra abla biraz sinirli bizim. Görüyorsunuz. Bu abla da kızım da çocuk.
Çinli bebek.
Torun.
Çok hareketli maşallah.
Evet, o zaman biraz burada oturalım. Ondan sonra gideceğiz. Evet. Evet, ben burada geldim lan. Abla benim dedim yani bunlar da evde yani çok yakın. Böyle şeyler oluyoruz. Ben bu almaya geldim. Şimdi yani abla da çocuk yok. Yani çocuk demek yani oğlum yok. Sadece bir tane kızım var. O yüzden de biz buraya geliyoruz. Ben kendi şeyler böyle alıyorum buradan. Evet, o zaman yemek yiyelim. Ondan sonra eve gideceğiz. Evet, bu arada biz geldiler evimize, bize hoş geldiniz.
Evet. Giderken biraz bulaşık şey yapmıştım, bırakmıştım. Onları yıkayayım, halledeyim dedim. Sonra çok bulaşık oluyor. Bu arada bugün...
Aa bak, bu nasıl kırıldı ya?
Aa, bu da ne oldu?
Nerede kırılmış?
Bilmiyorum valla. Ne oldu acaba?
Sen biliyorum, ben nerede?
Yok, ben görmedim, şimdi gördüm.
Evet, bu arada biz evime geldim.
Gelirken böyle hamburger ekmeği aldım.
Hamburger ekmek aldım. Böyle oluyoruz.
Evet. Bir de karpuz aldım.
Bir de
Karpuzu dolaba
bu ne alıyoruz?
Sineklik.
Sineklik aldım. Karpuz nerede?
Karpuz burada dolapta.
Evet. Karpuz aldım buradan. Bir de
Bir de domates aldım.
çocuklara bakın. Bunlar ikisi de böyle oynuyorlar. O diyor bana ver, bu diyor bana ver. Tamam ver ya. Arif atma, ver şunu. Dedi. Dedi o. Tamam, sen o zaman işler falan ne yapmak istiyorsun yap. Bugün biz zaten orada gösterdim ben zaten orada yemek yediler biz. Ondan sonra şimdi biraz sonra bir tane birer tane o bu yiyeceğiz. Bunun içinde o var. Ne oluyoruz? O şey nuggets falan alıyoruz evde. Onu yapacağız. O iyi. Bak ya, bu ne yapıyor?
Apriko haydi
Bu ne kadar şımarlık ya.
Ay
Görüyorsunuz. <laughs> Bir de gülüyor ya.
Hayır, canı yanıyor. Hadi bu tencereyi bana verin. Tamam. Hadi kalk.
Tamam o zaman sen iş falan yap.
Şuna bak ya, Kemal Sunal gibi. Neydi onun adı? Kemal Sunal Paşa. O da böyle tencerenin içinde oturup yemek yapıyor.
Haydi o zaman işler yap. Bu nasıl yapacağım o da söyle.
Nugget köfte var, onu kızartacağım. İçine koyacağım. Bize peynir de koyarım. Çocuklar peynir yemiyor. Ondan sonra domates keserim. Biraz soğan keserim. Hamburger gibi.
Soğan değil o. O salata.
Salatalık yoktu ama.
Yok mu?
Yok. Gelirken dükkanlar kapanmış, sadece domates bulabildim. Salatalık bulamadım.
Tamam o zaman. Evet efendiler, efendi ablalarım.
Evet.
Şimdi böyle hamburger yaptım.
Bugün evde böyle sandviç gibi bir şey yaptık. Hamburger ya da sandviç gibi. Bakın Rana'nın içinde cheddar peyniri var. Domates, bir de soğan halkası gibi böyle. Bir de altında köfte var.
Bir de bunlar da böyle.
Ben beyaz peynir, domates. Dur dur.
Tamam kapat.
Çocuklar domates istemiyorlar diye koymadım. Sade olsun dedim. Biraz da böyle zeytin koydum. Acıktım Rana, yiyelim mi?
Tamam yiyelim. Yiyelim de.
Böyle şeyler olunca insan sabırsızlanıyor. Neden acaba? Ye ye.
Bilmiyorum.
Afiyet olsun.
Tamam o zaman yiyelim, o da sonra sizinle buluşacağız.
Evet, bizler şu anda hamburgerlerimizi yedik. Şimdi oturuyoruz. Bu arada bulaşıklarım da bayağı birikti. Mutfak da bayağı bir böyle toparlanacak. O yüzden onları yapmam lazım. Bugünkü videomuz nasıldı? Lütfen bizlere aşağıdaki yorumlara yazar mısınız? Bu arada bizleri hangi şehirlerden izliyorsunuz? Bizim kanalımızı takip etmeyenler var mı? Lütfen takip edin. Instagram adresimiz de var bu arada. Aşağıya hemen yazıyorum. Ali Fizza 3736, oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Öyle değil mi Rana?
Bu arada böyle bir şey de olacak. Yani video o kadar uzun olmayacak.
Bunu zaten birkaç videoda söyledik.
12 dakika ya da 10-15 dakika kadar olacak.
12 ya 15 dakika ya 10 dakika.
Ondan sonra video saatte değiştirecek. Yani saat 6:30 ya 7'de Türk saati, Türkiye saati.
Türkiye saatiyle. Biraz çabuk video yükleyeceğiz inşallah.
Ondan sonra ben bir şey düşünüyorum. Facebook'ta da biz o şey yapacağız. Yani video paylaşacağız. Olur mu?
Olur, neden olmasın? Yani bu videolarımızı Facebook'ta mı paylaşacağız?
Ha.
Sen yaparsan olur.
Tamam o zaman. O zaman sizin de çok teşekkür ederim bizim için vakit ayarladım mı?
Vaktinizi harcadığınız için, vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ederiz hepinize. İnşallah tekrardan yepyeni videolarda görüşürüz. Bay bay yap. Bay bay.
Bye bye.